Sevgili kardeşim ne yapıyorsun?
İyi. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Ee, bak Serdar Chloe bir evlilik yaşadılar, ne kadar güzel ve e, bu arada sen de ne kadar oldu?
Ben de evet.
dört Ekim miydi? Hangi tarih?
dört Ekim doğum günümde, kırkıncı doğum günümde evlendim arkadaşlar. Evet.
dört Ekim'de doğum gününde.
Darısı bekarların başına.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum. Buradan eşime, eşime sevgiler, e, saygılar e,
Saygılar falan geç oraları. Eşin şu anda bizi izliyor. Bir sevgililer günüyle ilgili buradan bir mesaj vermek istersen, güzel bir mesaj.
izliyor tabii ki. Öpücükler gününü. Biz daha çok on dört Kubat'ı kutluyoruz.
on dört Kubat'ı.
Yok.
Reklam ver.
Doğal olarak.
Yok estağfurullah. Bütün e, sevgililer gününü kutlayan herkesin on dört Şubat'ını, kutlamayan herkesin de on dört Kubat'ını kutlayın bari, öyle yapayım.
Kubat'ını buradan buradan kutlamış olalım.
Evet.
Hocam e, bir şey nasıl bir şeymiş ya gerçekten de evlilik yani
Vallahi e, öneririm yani, tavsiye ederim. Çok keyifli. <laughs>
birbirimize antrikot e, böyle şey, yani yiyin mutlaka, çok güzeldir gerçekten de gibi. Nesini peki tavsiye ediyorsun mesela? Ne oldu yani? Oldu da oldu da ne oldu yani?
Pek bir şey değişmedi.
Evet.
Her şey yolunda. Yani o kadar korkulacak bir şey değil Haykocuğum yani.
Ha. <laughs>
Sağa sola bakıyorsun. <laughs> Güzel.
Hayko tamamen başka biri.
Biraz biliyorsun korkularımız vardı o evlilikle ilgili.
Vardı, doğru. Sen abi biz e, yazın beraberdik. dört Ekim'e az kaldı. dört Ekim'den de kaç gün önce görüştük. Yani gerçekten adam kaç senedir de beraber olduğu kız arkadaşı.
Çok gergindi.
Ona rağmen içinde bir korku vardı yani.
Vardı evet.
Abi kolay iş değil ya. Sen giderken Belçika'ya falan ben seni biliyorum. A, a, su içiyor, son suyum olabilir. Valla beraber bir, bir yere gidiyoruz, son gidişimiz olabilir. Eğlenelim, son eğlenişimiz olabilir falan diye biraz öyle gittin yani.
E yani işte bekarlığa veda edip başka bir odaya giriyorsun esasında ama kırktan sonra da artık en doğrusu bence. Çok da çok da iyi gidiyor maşallah.
Evet ama daha e, Hayko'yla sana geldik iki gün önce. Müthiş bir ev, huzurlu bir ev, harika bir eş. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Allah mutlu etsin kardeşim.
Sağ olun. Amin. Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Hayko sana, sana... <laughs> Hayko...
Efendim buyurun.
Hayko başka bir moda geçti. Şu moddan aslında çok ufak bahset. Ben başka bir şey söyleyeceğim çünkü. Başka V T R'ye.
Buyurun.
Şu Bebelere Balon'dan biraz bahsedelim. Evet, Bebelere Balon diye yeni bir konsepti var şu anda.
Bebelere Balon.
Ee,
Normal yaptığımız konser versiyonunun e, biraz daha değiştirilmiş şeklini on sekiz yaş altı konser olarak yapmayı, tertiplemeyi e, kararlaştırdık.
evet.
Bunu kültür merkezlerinde ya da belirli e, konser salonlarında yapmaktansa e, mekan içlerinde merak edilen bu bizim çaldığımız bar konseptli yerlerde e, on sekiz yaşına uygun şekilde, legal bir şekilde alkolün olmadığı bir ortamda onları o merak ettikleri ortamda ağırlama kararı aldık.
Harika.
Böylece lise yapmadığım lise konserlerini de aslında e, buraya taşıyıp kendi mekanımızı onları ağırlamış olacağız ebeveynlerle beraber.
Ee, öteki konserlerin devam edecek mi bu arada?
Tabii ki.
Onlar devam edecek.
Her şey aynı rutinde devam. Sadece Bebelere Balon. Çünkü durmadan isteniyor. on sekiz yaşına gelmedim, mekana giremiyorum. Bilet aldım, giremeyecek miyim? Bari kulisten bir önceden göreyim. Yok on yediye beş kaldı, üçe yedi falan böyle, öyle gidiyor işte. Dedim ki yapalım.
Abi çok acayip bir kitlesi yok mu ya? Yani biz üniversitelerde e, konserler yaptık işte. En son Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nde otuz beş bin kişi geldi. E, Eskişehir'de yirmi sekiz bin kişi geldi. Çanakkale'de, Bursa'da öyle. Yani delice bir konser silsilesi. Evet, bizim de hayranlarımız var, sevenimiz var. Allah'a bin şükür ama babacığım ciddi bir e, hayran kitlem var. Yani müthiş.
E, çok karşılıklı teşekkürler. Bugün e, bugün buraya gelmeden önce Twitter'da bir şey yazdım. Dedim ki e, genel olarak tamam kalabalık bir seyirci kitlemiz olduğunu herkes biliyor az çok ama e, hala bir su damlası olduğumuzu sananlar var. Bugün timeline'ı yok edin ki su damlası değil de sel olduğumuzu görsünler dedim. Bugün büyük ihtimalle darmaduman edeceğiz orayı. Bu kadar keskin keskin sevmelerinin en büyük sebebi de e, biraz özverili bir iş oldu. Şimdi mesela burada ilk kez görenler varsa böyle bak bakıyor ya. Ben onları görebiliyorum e, falan diye. O böyle zaman içerisinde falana dönüşüyor. Aa, oluyor.
Evet.
Oraya getirene kadar bir emek veriyorsunuz. O size bir emek veriyor tabii doğal olarak araştırıp.
Doğru.
Karşılıklı böyle aa, ve oraya gidene kadar.
Evet, bugün de var tabii. Hayko'ya böyle uzaktan bakıp saçlar, başlar falan filan, makyaj makyaj derken böyle bu ne?
Buyurun bakın ben de.
Ne oluyor falan diyenler. Bir dakika ablacığım, bir dakika. Bir dakika efendim.
Hayko'nun oğlumdan dolayı çok seviyorum ben onu.
Evet.
Oğlum müthiş bir hayranı bu.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Ondan sonra
O.
Bu. Bu.
O. Gördüğüm
Hangisi oğlanı bir daha göster, biz göremedik. Bu.
bu benim oğlum.
Evet peki. Aşk kitabında.
Oğlum onu çok sevdiği için şarkıların hepsini ben de çok beğenerekten seviyorum ama aşk kitabı müthiş bir şey.
doğal olarak ezberlemek zorundayım. Sağ olun.
Son ses ben de çok dinliyorum.
Harikasınız. Teşekkür ederim. Evet.
Ne mutlu bize işte böyle böyle.
Efendim. Sadece gençlik değil, ben kırk altı yaşındayım. Ben de seviyorum. Hanımefendi ben de kırk altı yaşındayım. Biz daha genciz yani, bir sıkıntı yok. Hanımefendiyi kaldırır mısınız buradan? Bir sıkıldı gerçekten de. Sadece gençlik değil, ben de seviyorum. kırk altı yaşındayım öyle. Allah'ım ben evlensem senin kadar o bu. Bunun kadar oğlum olacaktı evlenseydim. Vay arkadaş, peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.